Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor 1. bölüm ve 2. bölüm nasıl geçilir onları göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar 1. bölüme başladık. Animasyonlar var, onları izlemeniz gerekiyor. Bu arada ben size bug'lı göstereceğim ama hani böyle kutuları falan koyuyorsunuz şuraya, böyle zıplıyorsunuz, uçuyorsunuz, onlardan değil. Yapabileceğiniz, herkesin yapabileceği bug'lar göstereceğim. Ve birinci bölüm ve ikinci bölümü geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan iki tane kutu alıyorsunuz ya da şu kutuyu da alabilirsiniz. Hatta ben şöyle yapıyorum. O Hello Neighbor bir gitsin. Sen bir git. Beni görmüyor ya. Hadi git hadi, dibindeyim hadi. Hadi kapıyı aç. Git oradan. Şuradaki kutuyu alıyorum ben. Kısa yol böyle oluyor. Sonra buradan gidiyorum. Şuradan çıkacaksınız. Şu siz bir şey göremiyorsunuz. Ama şuradan çıkacağız. Buradan çıkıyoruz. Sonra kutuyu buraya koyuyoruz. Düşüyor. Şöyle koyuyoruz. Bunun üstüne zıplıyoruz. Sonra tekrar şuraya zıplıyoruz. Sonrasında bunu eğilerek alıyoruz. Buraya zıplayamadım. Bu arada arkadaşlar ben biraz hastayım. O yüzden sesim kötü çıkıyor olabilir. Sanki biraz sesim kısık gibi. Şöyle atlıyoruz. Şöyle camın kenarına gelmeyin. O gelemez. Bir şey olmaz. Şöyle camın tam kenarına gelip atmayın. O zaman içinden geçiyor. Biraz gerilin. O şekilde atın. Yoksa camın içinden geçiyor. Şimdi arkadaşlar burada şu tabloyu alıyorsunuz. Bunun arkasında bir geçit var. Buradan geçiyorsunuz. Sonrasında bakın. Tam şurada bir kırmızı anahtar göreceksiniz. Bunu alıyoruz. Hatta şu kapıyı da açalım. Rahat geçelim. Bunu açıyorsunuz. Tekrardan bir dakika bir şey göstereceğim size. Şu kapıyı açıyorsunuz. Sonra direkt koşuyorsunuz. Hızlı olmanız lazım burada. Şu arabanı açıyoruz. Buradan mıknatısı alıyoruz. Şimdi tekrar üst kata gideceğiz. Gidiyoruz. Üst kat açıldı. Hello Neighbor gelmemesi için tekrardan kapatıyoruz. Sonrasında buradan şu kırmızı anahtar kapısı değil mi? Burada kırmızı anahtar var. Bunu çekeceğiz. Şöyle kapının içine giriyorsunuz. Mıknatısı çalıştırıyorsunuz. Şöyle bir tarayın. Gelmemiş.
Evet. Bakın. Kırmızı anahtarı bu şekilde alabilirsiniz. Bir tane daha yöntem var. Onu da göstereceğim. Envanterim dolu galiba ya. Şu artık bir tanesi atmayayım. Şuradan araba anahtarını atayım. İki tane kutu alayım. Sonra geçeyim. Arka bahçeye gidiyoruz. Yani bu yok, arka bahçeye gitmiyoruz. Kırmızı anahtarı aldık şimdi. İşte kırmızı anahtar olan kapıyı açacağız. Şu bir gelsin. Aslında şuradan kutuları falan dizip oradan İngiliz anahtarını falan alıyorduk. Sonra üst katı açıyorduk. Sonra bir şeyler yapıyorduk. Oraları fazla hatırlamıyorum. Ya neden geliyorsun? Noktanı satabiliriz artık, işimiz kalmadı. Kardeşim neden buradasın? Korktum. Bir anda çıktın ya. Allah'ım yarabbim, ne ara eve girdi değil mi? Cam kırılma sesi geldi. Bak. Şu kapıyı açıyorsunuz. Giriyorsunuz. Arkadaşlar bodrum katının iki tane geçiriş yöntemi var. Eve <laughs> diyorum. Ama en kolayı yani diğeri biraz zor. Buraya gidiyorsunuz. Çamaşır makinesini açıyorsunuz. Biraz hızlı geçiyorum. O yüzden geri dönmek zorundayım. Sonra buradan bu tablo böyleyse mesela kenarından tıklayıp alıyorsunuz. Nerede lan?
My name is Harry Jarvis.
Dur şunu alayım.
We're from the Morning Chronicle.
Kenarına tıklıyoruz, alıyoruz. Şuradan geçelim.
Well, I am rather busy.
Şimdi sonra buradan gidiyoruz. Şimdi şuradaki kapılarla hiç uğraşmayacağım. Şunu açıp kapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Direkt buradan arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bu arada şu elinizde dursun. Bunu atmayın. Bakın. Yaptığım yolu takip edin. Buradan açtınız ya buraya. Dümdüz şu şekilde gidiyorsunuz. Kırmızı ışık var burada. Buradan dönüyorsunuz. Burada bir manken var. Sonra şu taraftan dönüyorsunuz. Burada da bir tane kapıya bakan manken var. Bunu açıyoruz. Sonra şunu sandalyeyi kapıyı açıyorsunuz. Buraya arkadaşlar isterseniz eğlence olsun diye şöyle gidip bir anda kırabilirsiniz. Ya da buradan tuğla alıp bam diye patlatabilirsiniz. O size kalmış. Şimdi arkadaşlar buranın önemli bir konumu var. Bunu tam şu şekilde koyuyoruz. Ve şuradan bir tane tuğla alıp bunu yıkacağız.
Şöyle olmadı. Biraz fazla yapmış. Tam şuraya gelin. Şuraya oldu. Galiba oldu. Hello Neighbor geldi. Buradan çıkabilirsiniz. Çıkamıyorum. Tamam. Sonra jeneratörü çalıştırıyorsunuz. Şu yığından çıkıyorsunuz artık. Ne yığını diyeyim buraya? Çöp yığını buraya. Sonra jeneratörü açtıktan sonra buradan geliyorsunuz. Ve bu şekilde ikinci bölüme geçiş yapıyoruz. Tabii daha değil. Geliyor şu anda. Koş koş koş. Arkadaşlar burada yakalanacaksınız. Burada kaçış yöntemi yok. Yani burada mecburen yakalanmak zorundasınız. İkinci bölüme geliyorsunuz. Şimdi şu bir iki kere açmaya çalışın, açılmıyor. Sonra manken gelecek buraya. Gelmedi. Bak şu mankeni göreceksiniz. Bu size kapıyı açacak. Ve geleceksiniz. O manken aslında bir çocuk. O çocuk bize kapıyı açtı. Sonrasında şuradan dönüyorsunuz. Havalandırma. Havalandırma deliğinden giriyorsunuz. Her oyunda olur zaten bu. Şuradan giriyorsunuz. Ve dışarıdayız. İkinci bölüme başladık. Arkadaşlar ikinci bölüm diyor. <laughs> Ne alaka? İkinci bölüm çok kolay. İlk önce şuradan bir tane bir eşya alıyorsunuz. Şunu çekiyorsunuz. Şuraya kırıyorsunuz. Hatta kapıdan girelim. Tamam, o gelsin. Sıkıntı yok. Şöyle alıyorsunuz. Daha şuraya kırıyorsunuz. Oraya meraklanacak galiba. Oraya gidecek, gitmedi. Neyse. Sonra şurada salona giriyorsunuz. Şunu çekmek istiyorum. Çekemedim ama. Neyse. Bir anda kapıdan önüne çıkma. Çok kötü olur. Tamam. Şunu açıyorsunuz.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Şunu arkadaşlar.
From the Morning Chronicle.
Görmedi.
I am rather busy.
Geliyor mu lan o? Geliyor. Burada İngiliz anahtarını alıp şurayı açıyorsunuz. Sonra buraya çıkıyorsunuz. Buradan şuradaki şunu açıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi şurada bir vana patlayacak.
Bu şekilde bunu alıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyoruz. Hatta buraya kutu alarak çıkalım. Kutu şurada bir iki tane var. İki tane veya bir tane kutu alıyorsunuz. Bir taneyle olmuyordu galiba. Siz iki tane alın. Hatta şu İngiliz anahtarını bırakalım. İşimiz yok bunda. Bakın. Şu iki tane kutuyu arkadaşlar şuraya diziyoruz. Üstlerine atlıyoruz. Buradan geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tabii yorumlar açıksa. Ben açıyorum ama yorumları kapatıyor YouTube. Buradan şu vanayı açıyorsunuz. Buradan su dökülüyor. Sonra buraya geliyorsunuz. Burayı biraz zor atlanıyor. Ben de yanlışlıkla atladım. Aslında 2 saat uğraşmam gerekirdi ama yanlışlıkla düştüm oraya. Buradan su akıyor. Sonra şuradan çıkıyorsunuz. Geliyor. Şunu açıyorsunuz.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Onu açtıktan sonra
My name is Alex.
gelmiyor, beni görmüyor. Ama benim de oradan gitmem gerekiyor. He. Orayı kırsın arkadaşlar. İşimiz kolaylaşıyor. Tabii o kırıyor ama sizinki kırmaz belki. Ben yine de onunkini göstereyim. Arkadaşlar şu vanayı açmak zorunlusunuz. Şuradaki vanayı açmak zorundasınız. Her vanayı açmak zorundasınız. Yanlış yere gittim. Şu kapıdan giriyorsunuz. Şuraya çıkıyorsunuz. Bu adam nasıl bir ev dikmişse. Biz Bodrum'dayken zaten o da Bodrum'a geliyor. Bakın. Burada su gidiyor. Aslında buranın buz olması gerekiyordu galiba da. Eskiden güncelleme getirdiler herhalde. Bilmiyorum. Şu küreği çalmayın. Onunla hiçbir işimiz yok. Şurayı açıyoruz. Kestirme oluyor burası. Hatta böyle çalıp Hello Neighbor'dan kaçarken direkt geliriz buraya. Şu aşağıda iniyorsunuz da Hello Neighbor buraya geldi galiba. Çünkü kapıyı kırmıştı. Evet. Sonrasında şuradan değil. Buradan da değil.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Ne yapıyorduk? Biz aşağı kata iniyorduk.
My name is Alex. Jarvis from the Morning Chronicle. I wonder if you could come in.
Sandalyeyi alıp şuraya koydum. Gelemez. Burası değildi ya. Burası değildi. Olsun, burayı da yapalım. Çalışacak galiba. Yok. Burası çalışmadı şu an.
You're clear and you know already.
Şimdi arkadaşlar şu kapıyı açın. Tekrar gelmekle uğraşmayın. Şu kapıyı açın. Hello Neighbor gelecek ama yapacak bir şey yok.
Like what?
Tekrar sandalye koyarız oraya.
Şimdi şuraya top alıp bir tane kutu alıyorsunuz. Kutuyu şuraya koyuyorsunuz. Topu da Hello Neighbor'a yakın galiba buralara. Şuraya çıkıyorsunuz. Şuradaki kapıyı açıyorsunuz. Biraz kapatıyorsunuz. Sonra şuradaki vanayı çekiyorsunuz. Şuradaki şey çekiyorsunuz. Ve olay budur. Bu arada ben trambolin yöntemini yapıyorum. Bilmeyenler varsa. Sonra şuradaki açtığımız kapıdan giriyoruz. Bunu galiba vanasını yapmıştık. Buradan basıyoruz. Ve arkadaşlar açılıyor. Artık trambolin açıldı. Peki biz buraya nasıl çıkacağız? Hemen göstereyim. Şuradan çıkıyorsunuz. Buradan atlayacağız. İkinci bölümde bu şekilde kolayca bitti. Hemen atlayamadım. Neyse atlayamadım. Şimdi şuradan çıkıyoruz. Buraya at. Ya dibimdeymiş, atlayamadım ya. Gıcık oldum. Neyse. Ya ben neden atlayamıyorum? Ben neden atlayamıyorum? Neden? Kaplumbağa dedim. Neden atlayamıyorum yani? Buraya neden atlayamıyorum? Ya kardeşim atla. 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 Ben buraya. Şuradan atlıyorsunuz. Trambolinden zıplıyorsunuz. Dışarı uçuyorsunuz. Ağacın içinden nasıl geçtiysem. Ve ikinci bölümde bitiyor. Yakında üçüncü bölümde gelecek. Merak etmeyin. Hello Neighbor bize arkadan bakarken bize sinirleniyor, bir daha gelme diyor. Böyle bakış atıyor ki. Ve bu videomuz da bu kadardı. Artık arkadaşlar 3. bölüme geçebiliriz. 3. bölümün ve final bölümün videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu şekilde geçiliyordu. Şu an 3. bölümdeyiz. Buraya da bir özet geçeyim hadi hadi. Şu kapıya azıcık tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz. Azıcık daha tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz. Azıcık daha tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz. Buradan bir mektup gelecek. Bu mektubu alacağız falan işte. Oradan geldi bu. Beyaz bir şey gördüm şurada. İşte. 3. bölümde bu şekilde devam ediyor. Onu da artık başka kanallardan bakarsınız. Ya da ben bir gün sonra falan video atarım. Oradan bakabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bekle. Gelsene, gelsene oğlum. Gelsene lan, gelsene. Heh. Ben de 3. bölümü oynayayım. Kaç kere bitirdik de bunu ya. Lan video kapanmamış. Dur. Bunu nasıl videoyu nasıl kapatacağım? Videoyu nasıl kapatacağım lan? <laughs> Videoyu nasıl kapatacağım? Dur, şu an fare yok. Şuradan bir çıkayım mı? Öyle kapatırız inşallah. Çık. Tamam. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Kaç kere dedim lan? Düştüm.